Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lego'nun yeni çıkartmış olduğu Lego Spike ürünlerine bakmaya çalışacağız. Birazcık kutu incelemesi yapacağız. Ondan sonra farklı örneklerle, farklı videolarla karşınızda olacağız. Lego Spike Prime ve Essential diye iki farklı yapıda çıkarttı. Biz Lego Spike Prime'a bakacağız bugün. Prime'ın özelliği daha çok 10 yaş üzeri çocuklara, yani ortaokul ve lise kısmındaki çocuklara hitap eden bir set oldu. Lego Spike aslında EV3 ile wedo 2.0 arasında bir set diyebiliriz. EV3 kadar komplike bir yapıda değil, karmaşık bir kodlaması ya da akıllı tuğla ve benzeri parçalarını karmaşık bir şekilde kullanmaktan sizi kurtarıyor. Yani daha çok ortaokul öğrencilerine bunları anlatırken rahatlık kazandırıyor. Çünkü EV3 ile orta öğretimde konu anlatırken bazen çocuklar anlamakta zorluk çekebiliyordu. Wedo 2.0'dan da bir tık üst, hatta birkaç tık üst. Wedo 2.0'la çok az olay gerçekleştirebiliyorduk ama wedo 2.0'ın daha üst modeli olan Spike ile tanışmış olacağız. Şimdi öncelikle bir kutu açılımı yapalım. Gayet hafif bir kutu. Wedo ve EV3'te olduğu gibi yine bilgisayar üstünden, iPad üstünden kodlama yapabiliyoruz ve kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Spike'ın kutu açılımına geldiğimizde şu şekilde bir kartonu çıkıyor. Bu karton arkadaşlar bize parçaları nereye, ne şekilde koyacağımızı gösteren bir kılavuz aslında. Bu kılavuz sayesinde hangi alana hangi parçaları koyacağımızı bulabiliyoruz. Başta şu şekilde hepsi paketlenmiş ve paketlerin üstünde numaralanmış bir şekilde geliyor. Ama ben çok fazla zaman kaybetmemek için bunların hepsinin açılımını yaptım arkadaşlar. Her kutunun yan kısmına yapıştırabileceğimiz etiketler var. Bu etiketler sayesinde hangi alanda hangi parçaların olduğunu rahatlıkla algılayabiliyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi şuradaki kılavuz kartonuyla da hangi alana hangi parçaları yerleştireceğimizi kolayca seçebiliyoruz arkadaşlar.
Buradaki bütün parçaları ben yerleştirdim. Burada EV3'ten de parçalar var. Wedo 2.0'dan da parçalar var. Yani güzel bir sentez yapılmış aslında. Bütün parçaları kullanabilecek olan bütün dişliler olsun, akslar olsun ve yedek parçalar olsun hepsi bu şekilde kullanımımıza sunulmuş arkadaşlar. Kutunun ön tabla kısımlarına bu parçaları yerleştiriyoruz ve kutunun iç kısmında da arkadaşlar bir yedek poşetimiz oluyor. Bu poşetin içinde de yine akslar, dişliler ve diğer Lego parçaları var. Aynı zamanda lastikler de mevcut ki lastiklerden büyük sorun oluyor. Çünkü çok çabuk kopabiliyorlar. Koptuktan sonra da onları bulmak bazen sıkıntı olabiliyor. Kutunun içeriğine gelince ise kutunun içeriğinde arkadaşlar şu şekilde göstereyim, biraz dağınık ama ben birazdan hepsini anlatacağım. Büyük iki tane altlığımız var. Çerçevelerimiz var. Bu çerçeveleri kullanarak güzel tasarımlar oluşturabiliyoruz. Yine ufak çerçeveler var ve kutunun içinde yine 4 adet lastiğimiz çıkıyor, tekerleğimiz çıkıyor. Bu tekerleklerin özelliği sert zemin üstünde kolayca gidebilmesi. Aynı zamanda yumuşak zemin üstünde de kolayca gidebiliyor. Bir de kauçuklu yapı olduğu için kayma olayı çok fazla yok. Bu şekilde de sapma olayından bizi wedo 2.0 ya da EV3'teki gibi zemine göre kodlama yaparken zorluk çekiyorduk. İşte sert zeminde farklı bir kodlama yapıyorduk ya da yumuşak zeminde farklı kodlama yapıyorduk. Bu bizi biraz daha kurtarıyor. Çünkü lastiklerin çok ergonomik bir yapısı var ve kodlama yaparken de bize rahatlık sağlıyor. Ben öncelikle şöyle bir parçalarımızı çıkartayım. Motorları ve sensörlerimizi çıkartıp daha sonra da birazcık bunlardan bahsedip genel örneklere geçeceğiz arkadaşlar. Kutumuzu şöyle yan tarafa koyalım. Öncelikle yine iki tane Şu şekilde motorumuz geliyor. ev3'ten hatırlayacaksınız, large motorlar vardı. Onun şekline benziyor. Bu motorlar standart motorlar. Yani bu şekilde iki tane motorumuz var. Bir de daha büyük bir motorumuz var. Bunun sadece ebatı büyük. Farklı alanlarda kullanabilmemiz için. Touch sensör geliyor. Touch sensörde ev3'te mesela ne yapıyorduk? ev3'te basma vardı. Bırakma vardı. Basma ve bırakma vardı. Bunda ise onların yanında bir de basınç ölçme olayı var. Birazdan akıllı tuğlanın üstünde de göstereceğim size nasıl olduğunu. Bastıkça basınç ölçüyor. Yani bir terazi gibi düşünebilirsiniz. Terazinin üstüne bir şey koyduğunuzda ne kadar ağırlık yaparsa o kadar kilosunu gösteriyor ya da farklı bir boyuta çevirebiliyorsunuz kodlamalarla. Bunda da aynı şekilde bir basınç ölçme özelliği var. Ultrasonik sensörümüz var. Ultrasonik sensörü de bildiğimiz ultrasonik sensör olarak, yani uzaklık, mesafe ölçme olarak kullanabiliyoruz. Aynı zamanda şurada ışık yakarak bunu bir arabanın ön tarafı ya da aydınlatma aracı olarak da kullanabiliyoruz. Renk sensörümüz var. Renk sensöründe şöyle bir özellik var. Hani tamam, diğer renk sensörü gibi ortamın aydınlığını, rengi ölçebiliyor. Işığın şiddetini ölçebiliyor. Aynı zamanda bunu ölçerken şu kenar yapısına baktığınızda bir beyaz halka var. O halka da arkadaşlar, mesela renk ölçerken bizim renk sensörümüz bazen işte koyu ortamda kahverengiyi siyah görebiliyordu. Ya da maviyi bile bazen çok koyu ortamda siyah görebiliyordu ve işlem yapamayabiliyordu. Bunda o olayı şuradaki ışık çerçevesiyle çözüme ulaştırmışlar. Yani renk ne olursa olsun onu algılayabiliyor ve o renge, yani ortam ışığına bakmadan o rengi ne olduğunu bulup bize işlem yaptırabiliyor. Akıllı tuğlamız var. Akıllı tuğlaya döneceğim. Ufak bir hoparlörümüz.
6 tane girişimiz var. Bu 6 girişin işte bir tanesi motor olacak, öteki potlar sensör olacak diye bir şey yok. İstediğiniz A, B, C, D, E ve F potlarından herhangi bir tanesini kullanabiliyorsunuz. İstersen bu tarafı direkt motor yap, bu tarafı sensör yap ya da motor, sensör, motor, sensör diye gidebilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok. Pille çalışmıyor. Şu arka tarafında bir bataryası var. Kutunun içinde geliyor ve bu bataryayla birlikte takarak şarj ediyorsunuz. Peki şarjı nasıl ediyorsunuz? Şarjı da şu ön tarafta USB girişleri olan bir kısım var. Tabii kısa olan kısmını buraya takıyoruz. Bunu USB girişinde bilgisayara takıyoruz ve bilgisayara taktığımızda o anda hem çalışırken hem kodlamaları yüklerken hem de beklemedeyken aynı zamanda da şarj olabiliyor. Yaklaşık 6-8 saatte şarj oluyor arkadaşlar ve epey bir sürede gidiyor. Aynı zamanda bunu işte telefonunuzun ya da farklı adaptörlerin kullanıldığı cihazlarla da şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt yani bilgisayardan 5 volt çektiği için oradaki telefon şarj kafalarına bunları da takarak şarj edebilirsiniz. Motorlarımız var. Dediğim gibi iki tane ince ve uzun, bir tane de daha kalın bir motor var. Bu motorların şöyle özellikleri var. Arkalarında da giriş var. Ön tarafta da giriş var. Ben şimdi arkadan bir giriş yaptığımda bunu kullanabiliyorum. Aynı zamanda önde de giriş yaptığımda bu öndeki giriş arkadan çıkmıyor arkadaşlar. Bastırdığınızda bir yerde kalıyor. Ama aynı anda ikisi de dönüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunu şuna takayım. Şunu da şuna takayım. Mesela ben burayı döndürdüğümde bakın diğer tarafta aynı oranda dönüyor ya da bunu döndürdüğümde aynı oranda diğer tarafta dönüyor. Bu diğer motorlar için de geçerli arkadaşlar. Bunların da bir bu tarafında bir de bu tarafında giriş var.
Ve bu iki giriş sayesinde iki farklı alanı çevirebiliyorsunuz. Teki de kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi ufak bir iki tane gösterim var. Onları size göstereceğim. Daha sonra da videomuzu sonlandıracağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bir tane motorumuza şunu takalım. Şöyle olsun. Diğer motorumuza da şunu takalım. Şöyle olsun. Şunlar kenarda kalsın. Şunlar da sensörlerimiz arkadaşlar. Şimdi düğmeye bastığımızda açılmıyor. Birazcık basılı tutmamız gerekiyor. Basılı tuttuğumda bu şekilde açılıyor ve önde bir kalp şekli sizi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle sağ ve sol tuşlar var. 0, 9 diye gidiyor. Ben iki tane içine kodlama yapıp o kodları kaydetmişim. Yani ben buraya getirip bastığımda orada hangi görev varsa onu yapıyor. Ya da şuraya getirip bastığımda orada hangi görev varsa onu yapıyor. Şu anda kalp şekli varken şöyle bir tık basıyorum. Bir tık bastığımda şu şekilde bir ifade alıyor. Bu şekilde ifade aldığında ben mesela renk sensörünü A portuna takıyorum. A portuna taktığımda renk sensörünü, bakın sadece A portunun olduğu yerdeki alan yanmaya başladı. Ve orada bir ifade var. O ifade gidip geliyor. Ben renk sensörünü kapatmaya başladığımda bakın orası dolmaya başladı. Elimi biraz çektiğimde o kendi kendine birazcık daha oradaki kapalılığı alıyor arkadaşlar. Bakın şöyle tam kapalı ya da tam açık olmuş oluyor. Renk sensörünü buraya taktık. Çıkarttığımda yine 6 tane portun hemen yanlarındaki ışıklar yanıyor. Mesela diğerini de B'ye takalım. Aynı anda birden fazla takabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Şimdi bakın düğmeye bastığımda bakın gitgide oradaki ışıklar yanmaya başladı. Tam yandı. Elimi çekmeye başladığımda da bakın elimi düğmeden çekmeye başladım. Ve basınca göre oradaki ışıklar da yanmaya başlıyor. Bakın siyah düğmeye basmaya başladım. Ve elimi çektim. Bu şekilde gösterimi var. Bakın bunu diğer tarafa da takabilirim. Diğer tarafa taktığımda da direkt onun yanındaki alan aktif oluyor arkadaşlar. Yani illa sağ tarafa ya da sol tarafa, en üstte ya da en alta takacağım diye bir şey yok.
Sensörlerden diğer sensöre bakalım. O sensörümüz de uzaklık sensörüydü. Uzaklık sensörünü şimdi algıladı. Şimdi bakın şu anda mesafe yakın olduğu için yere tutuyorum. Tam yanıyor ışıkları ama mesafeyi azalttığımda bakın ışıklar tek tek kapanmaya başlıyor ve en sonunda da ışık teke düşüyor. Böyle getirdiğimde ışıklar yanıyor veya uzaklaştığımda ışıklar gidiyor. Motorlarda nasıl bir etkisi var? Motorlarda da şöyle bir etkisi var. C portuna takıyorum. Bakın şu anda motoru algıladı. Ben mesela sol oka bastığımda şu anda dönmeye başladı. Sol oka basıyorum. Hızlanmaya başladı. Daha hızlandı. Bastıkça hızlanıyor. Şu anda en hızlı kısımda. Bunu azaltmak için diğer düğmeye basıyorum. Diğer düğmeye bastıkça azalmaya başlıyor. Bir yerden sonra duracak. Dönüyor, dönüyor. Durdu. Bu düğmeye bastığımda bu sefer de diğer tarafa dönmeye başlıyor. Demin diğer tarafa dönüyordu. Şimdi bu tarafa döndürmeye başladık. Bakın bu taraf veya diğer tarafa döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde de diğer motorumuz için de geçerli arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Gözüküyor herhalde. Evet, bakın şu anda bastıkça dönüyor. Hızlandı. Diğer tarafa bastıkça bu şekilde dönüyor arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok güzel örnekler çıkabilecek bir yapıya sahip Spike. Sizlerle de güzel örnekleri yapmaya başlayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.